Şimdi biz gezmek istiyoruz. Çantamızı da bir tane mobilyacıya koyalım dedik. Anlaşmaya çalışıyoruz şu an.
You don't understand?
بازار این بر.
Aha, biz pazara gideceğiz ama çantalar.
Biliyoruz. Biz gideceğiz. Çantaları buraya bırakalım.
برو بازار نمیدونم کجا میگی.
Ha, çantaları.
Ay, anlamıyorum anlamadım.
Çantaları bırakalım.
Dayı bak bak.
Biz gidelim.
Hiç anlayamadım ya.
Dayı bak bak.
Bırakalım, tamam mı?
Bağırma oğlum, adam Türkçe bilmiyor sadece.
Biz bunları buraya bırakalım, tamam mı? Biz gidelim pazara.
Biz.
Gezelim. Bunları alalım buradan.
Gezelim dolaşalım, poşetleri bırakalım buraya.
اینا اینجا وایسه.
Yes, yes.
This here.
Yes.
Yeah.
Yes.
Adamsın ya. Bak nasıl anlattım, gördün mü?
Here.
Sonra gelince alalım, gidelim.
So after bazaar, we will go in here.
ساعت clock.
Ha, saat.
Kaç saat sonra?
Come back.
Saat.
3 saat sonra. 3.
3 mü?
3.
سه ساعتی هستی؟
3 saat sonra. Saat 6. Bak.
8 8 8.
Evet.
3 3.
8.
3'te anlaşalım hadi gel.
8 o'clock اینجا close.
Ha.
Aa, 2 saat sonra in the close. O, uyar mı bize?
Uyar.
8 mi?
Uya.
8'de diyor.
8.
Uyar tabii ki ya.
2 saat gezeceğiz.
Uyar tabii canım, ne gezeceğiz zaten. 8'de toktan karanlık oluyor yani.
هم کیوی.
Neymiş bu kanka?
Kiviymiş kanka.
Kivi.
بیا بهت دادم بخور.
Kivinin neyi ama? Jöle mi yani?
Bilmiyorum.
Yo.
Yo mu?
Çok kötü ya.
Ben yemeyeyim.
Ben diyorum bak kötü.
Çok mu kötü?
بخور.
Oğlum adam ne biçim seri katil gibi tutuyor.
<laughs> Aynen.
بیا بهتم بدم.
Oğlum bu bıçağı... <laughs> Tamam abi, korktum ben.
Ver yerim abi.
<laughs> Tamam ben yerim sonra. Eyvallah.
چطور شد؟
Ha, ben yemedim.
Amına
Adam evet aynen pestil mi satıyor? Seri katil mi belli değil o.
attım yere.
Hayır, öldürdüğü insanlardan yapmış onları.
<laughs> Parfüm filminde vardı ya hatunların şeylerinden.
Aynen.
<laughs>
Ekşi tat da safran insan bedenindeki.
Safranlı mıydı yediğin şey?
Yok lan yok.
Hiç sevemedim safranı ya.
Nereye gidiyor?
Bu ne ya? Bebeğim pazardayız işte şu an.
Tamam da çantalar.
Çantalar kaldı herhalde sırtımızda. Böyle bir sokağa döndük, böyle bir yerde bulduk kendimizi bir anda. <laughs> Film platosu gibi şu an burası. <laughs> Kameralar nerede lan? Oğlum çok güzel burası.
Çok güzelmiş.
Müzikler falan yıkılıyor. Abinin biri çorba içiyor. Kavun var.
Nadoram.
Yok yok deme deme. Alışveriş yapacağız. Ne doğru mu ya?
Adam yemeğini bölüp kalktı geldi yani. Birer tane alalım mı ya?
Bari bir dilim
Dur dur dur.
<clears throat>
Yeah, thank you.
Türkiye, Türkiye, Türkiye. Bir tane.
Nasılsınız diyor, Türkiye diyor.
Oo selam.
Very, very welcome. Very, very welcome, my friend.
Güzelmiş ya. Hediye olsa, hediye olsa, hediye.
Bir dilim kestim bari.
Kavuna gel.
We are just test, just test.
Ama ufak bunlar ya.
Bu arada İran'ın kavunları çok lezzetli.
Dayı bana da versene abi bir tane.
Bayağı meşhur. Gelirseniz direkt alın bunlardan. Karpuzları da meşhurdu değil mi? Ama kimse karpuz görmedik.
Karpuzları da kavunlar da çok güzel.
Karpuzu yazın herhalde.
İçen de.
Tamam.
Çok güzel ama.
Değil mi?
Aynen alalım ya. Kebap yiyeceğiz mi? Yemeyeceksek kavun alalım bence.
دو شیرین شیرین بفهم.
Güzelmiş, güzelmiş. Vermeyecekler ama.
Ben yerim ama.
<laughs>
Sen bize doğru olur.
<laughs> Abi adam bütün kavunu yedik, alalım ya.
Verelim anasını satayım bari.
Alalım alalım.
Bir tane daha alalım.
Ama para yok.
<laughs>
Eyvallah da ya.
Alacağız abi.
Bunu alalım ya. Onun parasını verelim.
Tamam, onun parasını verelim.
Hazır bu bir tane de komple verdi. İyi oldu.
Ne kadar dayı, ne kadar, how much?
Ne kadar vereceğiz? Biz sana ne kadar vereceğiz?
ها چند می‌کنیم؟
Yeni bir tane istiyor, yeni yeni.
Bunlar için sana ne kadar vereceğiz?
Hediye mi bu? Hediye.
Ne kadar vereceğiz sana?
No,
Ha, okey.
Allah'ım yerim senin tatlılığını ya. Oğlum ne kadar tatlı bir adam bu.
Vermiyor mu?
Olur olur.
Onu da keseyim mi diyor, yiyeceğiz mi?
Ya dayı ya.
Yiyeceğiz yiyeceğiz.
Kes kes.
Dedeme benziyorsun valla.
Kes kes.
Sarılasım geldi.
Olur olur.
Çok tatlı ya.
Ne kadar?
2000.
Dur.
Çok 2 lira, 2 lira.
2 lira.
2 lira tamam.
Bende iki vardı gençler. Ne kadar keyifli bir sokakmış burası ya. Her yerden bir şeyler. Dayıyla anlaştık, kavun aldık. Müzik falan geliyor böyle. Tam böyle İran ya. İran'dayım yani. Hissediyorum şu an İran'da olduğumu. Şuraya geçeyim bak, çat. İran yani direkt. Hayda. Oğlum ne kadar güzel bir yerdeyim ben ya. Gençler İran'a kesin gelin. Kapımızın dibinde. Ver dayı. Eyvallah.
Tam küçük mü?
Thank you.
Very very
Bu da mı bizim?
Ha.
İyi hadi görüşürüz. Of çok güzel değil mi şurası?
Ha, satılmıyor.
Satılmıyormuş bir tane.
Onların içinde de var bu kadar.
Ha.
Farsça bilmiyorum diyorsun. Çalıyor musun sen yenge?
Ne kadar?
Ha, anladım, satılmıyormuş bir tane.
Bak dene diyor.
Hediye mi ediyormuş, satılmıyor da
Oğlum hediye. Oğlum seramik lan bu.
Çok güzelmiş lan. Ama satılmıyorsa ne kadın çalıyor, onun para mı atıyorlar? Sokak müzisyeni mi?
Çalmıyor da şunun içinde darbuka dolu.
E anlamadım, ne yapıyor bu kadın burada?
Ben de anlamadım.
<laughs> Hadi gidelim abi. <laughs>
Satılmıyor diyor. Bir dakika, bir şeyler daha çıkartıyor.
E tamam, hepsi aynı işte.
Keçi kılından kendi yapıyor herhalde bunu.
Keçi kılından mı? <laughs> Derisinden lan.
Keçi derisi aynen.
<laughs> Kılından.
Keçi kılın.
Oğlum her yerde bir anda müzikler çalmaya başladı.
Oo, iyi çalıyor ha.
Oha.
Bu ne kadar?
Ama
Pumpkin gene ya. Tamamdır.
Ne diyorsun anlamadım ki ben.
Oğlum çok iyi lan kadın. Anlaşamıyoruz şu an ama.
<laughs> Nereden bu kadına vardın kanka?
Laura. Ne kadar bu?
<laughs> Candan ne yapıyorsun?
Aynı şeyi söylüyorlar ya.
<laughs>
O bizde kendi dillerinde çeviri yapıyor.
Gel buraya diyor, gel buraya.
Ne oldu abi, arkada kaldım. Çökeyim bari ben de buraya. Alsana şunu.
Kız kanka.
<laughs>
15,000.
Parası versene.
Aa 15 lira bebeğim.
Ben çekiyorum.
Ha, nasıl taşıyacağız?
Mert çıksana az.
Teyze, şimdi böyle mi çalıyoruz bunu? Bak nasıl? Şöyle iyi mi mesela?
Çal çal ritim at ver.
Ya aslında darbuka böyle çalınır. This is Turkish style. Turkish style. Şu parmaklar oynuyor. Ben biraz eğitim almıştım bundan.
Kanka insanlar razı olsun.
Ha tamam, kulak kafalarım şişti. O kadar mı kötü çalıyoruz yani? Benim müzik kulağım iyiydi ya. O kadar mı kötü çaldık teyze? Çok iyi oldu lan. Bir anda kendimiz. Bu ne kanka?
Bak bak kanka bakla lan bakla, hiç annen yapmadı mı?
Fasulye mi?
Bakala, bakala, bakala.
Yapmadı. <laughs>
Bakla. Bakla değil.
Soymamız mı gerekiyor?
Adı bakla.
Soyacaksın.
Ya.
Yeah, no problem.
Thank you, thank you.
Yes, no.
Candan yesin, candan.
Bana da ayırın ya. <laughs> Ayırmadılar. Şunu bir soy o zaman. Tek elimle kaldım.
Bunu ne diyorsun?
Ayırmadılar.
Kabuk. Aa.
<laughs> Çok basit oldu.
Aa çok iyiymiş.
<laughs> Ne haber bro?
Turkey Zeytinburnu.
Aynen, tam senin mekanlar. Tam senin mekanlar kanka.
Aynen.
<laughs>
Dayı biz Üsküdar çocuğuyuz.
Aksaray.
Aksaray.
Aksaray, Laleli, Aksaray, Taksim, Tarlabaşı.
Dipu, Dipu.
<laughs>
Piyade.
One month İstanbul.
Oğlum biz bayağı yiyoruz ya.
You will come.
Servan.
Ekmek.
Ha ekmek de versen efsane olur şunun yanında.
Ha.
Ekmek versen şunun suyuna banardık kanka ya. Hadi gidelim.
Dur bir tane daha aldım ben içinden elimle.
Eyvallah.
Farsi.
Teşekkür ederim bakala.
Taşak deyince bir dedim küfür ediyor sandım.
Farsi. Farsi.
<laughs> Taşak ederim.
Bagale.
Bagale.
Turkish bakala.
Bakla. Aha, eyvallah.
Bakla. KK. Bakla.
Burada da nohut var.
Not.
İyi ya. Oğlum ne kadar garip bir sokak burası ya. Oha çok acayip lan bu sokak. Bendir o ya.
Bendir mi?
Bendir'in üstündeki fotoğraflara bak.
Hayır onlar bendir bile değil ya.
Erbane bu Erbane.
Aynen.
Erbane mi?
Bendir lan.
Bendir oğlum o.
Zinciri var arkasında.
Ra ta ta. Şöyle yapacaksın kanka, şöyle.
Aynen.
Çalarken. Ver, ver kanka. İki elini şuraya getiriyorsun.
Süresi ne peki?
Şuradan tutuyorsun sağ el için.
Ha. Tamam.
Falan filan.
<laughs>
<laughs>
Ama bu ne alaka peki? Cami falan oluyor, kilise oluyor. Anladık da bu ne alaka yani?
Vav harfi olur.
Ver kanka. Bakayım kaç dakika kalmış. Aa şey. Şundan bir tane alalım mı ya? Bak hatıra olsun.
Ne kadar? Aa
Kibrit.
Gibi.
kibrit alalım.
Aa, abiye de bir yardım olur.
1 liraymış lan. 1 liraymış.
Olsun, yaparız.
Bunu özlememişti ya. Biz Tehran'da olsaydı ben kendi evime götürseydim
<laughs>
Aa
size.
Aa keşke ya.
eyvallah.
<laughs> Ben de zaten şey bitirdim de İstanbul'a döneceğim.
Valla bakalım artık bulacağız bir. Evet biz de döneceğiz.
Bu kızım durduramıyor diyor, bu başört ne ya?
Vallahi ya aynı şeyi
<laughs>
Ben de.
diyoruz.
<laughs>
Bu kızımız da.
İstanbul'dan sonra zor değil mi?
Siz üniversitelisin.
<laughs> Evet, aynen.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
İyi. İyi yolculuklar.
<laughs> Adam geldi tanışmak istedi ya.
Teşekkürler.
<laughs> Çok iyi.
Aa merhaba.
Abi çantalar, hadi almamız lazım.
Aa.
İran'ın da bu gece hayatı. <laughs> İnsanlar akşamları çıkıyormuş alışverişe galiba. Çünkü bir anda sokaklar dolmaya başladı falan. Karşıma ilginç bir şey çıkarsa çekeceğim. Abi şunu bir daha yapsana, nasıl sıkıyorum? Göster bakayım. Oo. <laughs> Güzel işin var ha, yaşıyorsun bu hayatı dayı.
Kim vardı ana?
Ha? Ye dürbün dürbün. <laughs>
Bakın sana.
Aa bak, Azeri misin abi sen?
Gel gel dayı gel gel.
Evet. Mahmet.
He?
Mahmet.
Top diyor.
Allah'ım ya, tatlışlar ha.
Böyle diyor sana.
Ya Abdullah Mahmet.
Top diyor sana. Sıçamıyor mu?
Göster. Göster abilere. Bir abi, merhaba abi. Merhaba, selamünaleyküm. <laughs> Oğlum duruyorduk şöyle, sadece duruyorduk.
Merhaba abi.
Bir bu abi geldi, bir öbürü geldi, bir öbürü geldi. Çok meraklılar, çok güzeller ya. Vallahi bayıldım yani.
Ya Abdullah Mahmet.
Çok tatlılar ya, İranlılar var ya.
Bilinen her şey yanlış.
Aynen abi. Ya zaten gelen herkes aynı cümleyi kuruyor ama insanlar yine ön yargılı yani.
Aynen.
Kime ne, bu videoları direkt izletince anlayacaklar yani.
Şey geldi ya.
Burada buranın böreği, bir tane böreği varmış.
Senin montun nerede burada?
Oğlum bir dur ya.
Ben senden aldım.
Bir tane böreği varmış. Buranın herkes yiyor. Üstüne acı sos falan döküyorlar. 1 liraymış tanesi.
<laughs> Isırayım mı şu adamın şeyini?
4 tane.
4 4 4 piece.
Şu adamın şeyini ısırayım mı lan? Çok güzel.
Ucundan değil mi?
Ben de sabah.
Arkadan atlayayım mı?
Yok yok yapma yapma.
Şundan.
Yes.
İstiyorsan tatlı da alalım bir tane.
Yok yok.
Yok ya, ben istemiyorum şu an. Al o sert bayağı.
Al.
Ver onu.
Ah.
4. 4. Şuraya koyalım. Merhaba arkadaşlar.
Aşkım dur bir şey.
Ama önünü kapattık lan dükkanın.
Bir tane de bana ver hele.
Ayıp olsun.
Acı sos mu?
Bir şey diyeceğim ya, peçete var mı? İstesenize.
Oğlum adamın dükkanın önünü kapattık ya.
Daha iyi kalabalık olsun ki müşteri şey yapalım.
Müşteri gelemiyor ki.
Bizi gören daha çok gelir. Be. Tamam mı? Aa, 4 liraya 5 taneymiş demek ki.
Öyle mi? Onu da yeriz. Ama acı sosu çok güzel oldu. Adam gidelim diye mi verdi yoksa? Aa, içinde patates var lan. İçi patatesli lan.
Aşkım 5 tane oluyormuş.
Oğlum süper bir şey lan bu.
Aynen.
Bundan 5 tane alsak 5 liraya.
Ya ben bunu bir dökemiyorum ya.
Gençler çok acayip bir şey gördüm. Size gösteriyorum şu an. Polis arabasının yanında 2 tane kamera var. Kenara park edenlere anında ceza kesiyor. Baksanıza. <laughs> Şuradan geçeyim mi lan? <laughs> Çok iyi ya. Sisteme bak. Tam polisi çekiyorken görünmeyeyim ya. Baksana. Şlak diye yazıyor cezayı. Biz bir tane kamp alanı bulduk. Bulmadık ya da daha bulacağız. Biri söyledi yani. Oraya kamp atacağız galiba. Çadır atacağız sokağa. Burada bir yerdeymiş.
Oo,
Bu ne, bu daha
Şöyle Pers Kralı
bu daha ağır.
mı ağır?
çeçesinin şeyleri var. Bibloları falan var.
O kadar ağır ki.
Büst mü deniliyor?
Ya şey, evet.
Biblo da değil bu yani.
Büst, bu bildiğin büst.
Bildiğin heykel yani.
Aynen, çok ağır.
Bebeğim bu daha ağır.
20 liraya satıyorlar da çok ağır ya.
İnanılmaz ağır.
Biz sırt çantalarıyla getiremeyiz yani.
Şu Çeçef denilen bir adammış. Pers kralı.
Bu kim?
Bu da Şahpur Royal.
Ha, farklı insanlar mı bunlar?
Bu Şahpur Royal. Tabii bak o sakallı.
Oğlum aynı lan bunlar. Aynıların isimlerini değiştirmişler bence.
Bak bu nasıl sakallı bak. Bir sakalı var.
Ha, Mert sakalı var bunda.
Aynen vallahi benim sakalım.
Bu Mert sakalı, bu Servan sakalı. <laughs>
<laughs> Aa, sakalları farklı bir tek lan bunların.
Bu bununla aynı kişi.
Akşam da güzel ya İran.
O daha ağır.
Böyle getto getto. <clears throat> Tam baharatçı burası galiba. Baksanıza ne güzel dizmişler. Gerçi Mısır çarşısında da aynı manzarayı görebiliriz ama. Abi, what is this? Tea? Tea. What's name is? Ha?
Aa, ben de koklayacağım.
Kokmuyor. <laughs>
Koklayamadım.
Ez ez iyice ez bir tane elinde.
Koklayayım ben de, ver bakayım.
Dur ben parmağını.
Çaymış yalnız.
Mındar ettin.
Şöyle koyayım abi. Şu domates kuruları kaç abi? <laughs> Lavender.
Lavanta, lavanta.
Okey.
Lavanta, lavanta.
Kokuyor lan.
Bu ne? Apple. Yiyoruz. Yiyeyim mi?
<laughs> Bana da atsana kanka.
Yiyeyim mi diyor ya. Ben de yiyeyim. Bu ne ya?
Al kanka.
Aa, elma kokusu.
Ayva gibi bu.
Yiyeyim mi?
Ayva bu ya.
Apple.
Bunlar da ayva evetti ya, değil mi? O Arapçada mıydı?
Ayva.
<laughs> Ayva değil mi?
Ha, o da yiyor. Afiyet olsun.
Güzel. Adamla anlaşamıyoruz şimdi, resmini çizerek anlatacak.
Bak şimdi.
<laughs>
Bak bak bak.
Hayır hayır, şuraya bak şuraya.
Hey hey Muhammed.
Şuraya şuraya
Muhammed.
Muhammed.
Muhammed. Şuraya
Muhammed.
Muhammed.
şuraya. <laughs>
Muhammed.
Ha, çöp adam çiziyor ya. Mert gibi bir adam.
این چیه؟
Hı?
این.
Bak şimdi Muhammed.
GoPro.
GoPro.
Muhammed.
آه.
Bana bak bana.
<laughs>
Dikkat dağınıklığı var.
Bunlar biziz, tamam mı?
Mert,
Mert,
Çevireyim mi?
Candan, Servan, İlker.
Candan, Sarvan, İlker.
سروان ایکه.
Ha.
Okey.
اوکی.
Benim bak bizim çadırımız var.
چادر.
Çadırım.
<laughs>
Tamam mı? Çadırımız var.
بدخطه.
Aha.
Çadır.
Çadır.
Bizim ama bu bizim.
Bu bizim.
Ha.
ها
But
Çantamıza koysana, bunu anlamıyor. <laughs>
Rulo yapıp polleri de koy içine.
Şiraz.
ها
Şiraz.
ها
Bu çadırı
Çadırı
ها.
Soru işareti koy.
burada nerede? Ay almayacağız ama. Bizim var zaten. Bu alacağız.
bizde slip slip bak.
Alacağız sanıyor bu ya.
هتل
No hotel.
No.
مسافرخونه، اینا مسافرخونه.
Pul
Misafirhane pul
Pul
nadoram pul.
nadoram.
nadoram, pul nadoram.
Understand?
Çok mu komik?
مگه میشه
Hı?
Biz bak biz
Bu çadırı bu mekanın hangi bölümüne kurmamız gerekiyor?
چادر؟
Location,
Şiraz'da.
Eyvah abi zor ya.
location.
Location پارک.
Ya?
Park.
Park,
Which park?
Beach Park.
yeah, which park?
پارک پارک آزادی.
Park
Azadi.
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 پارک آزادی.
Adamsın.
Where park Azadi?
Nerede?
Where is?
آزادی آره.
Lan yolda yürüyorduk, yerde poşette böyle kavunlar vardı. Adam buyurun alın bir tane dedi. Biz de sorduk bir tane alalım mı diye. Alın birer tane dedi. Böyle kavunlarla geziyoruz.
Biz bir tane aldık önce. Adam birer tane demiş meğer.
Aynen. <laughs> Kavunla kamp yapacağız şimdi, kavun yiyeceğiz.
<laughs> Çünkü başka yiyeceğimiz
Yalnız kavunu böyle atabilmek. <laughs>
portakal gibi.
Aynen oğlum. Bundan bir portakal yedim ben. <laughs> Çok iyi ya.
Hala açık orası.
Ama acayip lezzetli. Bir daha soralım, bir saat daha kalsın. Ya da gidelim ya, açalım çadırımızı, takılalım bence.
O zaman bekle, duracaksa dursun, mekanı bulup geri gelelim. Çantayla gezmeyelim.
Mekan uzak, bulduk GPS. Alırım alırım. Biz bayağı sokakta kaldık. Bir falan oldu mu saat?
Bayağı. Evet, bire geliyor.
Hiç bilmiyorum ya.
Saat 1 falan oldu.
Türkiye saatiyle
Her yere gidiyoruz, deniyoruz şansımızı.
Bire geliyor, bire geliyor. Baktım ben.
Ama bir yerde çadır alanı bulduk. Orada da adam diyor ki bizdeki çadırlarda kalabilirsiniz sadece. Bizdeki çadırlarda da yer yok falan. <laughs> Siz kuramazsınız falan diyor. Başka bir yere yönlendirdi onlar haritadan. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bayağı sokakta kaldık ama sorun değil ya. Yani burada hiç kendimi şey hissetmiyorum yani. Güvensiz hissetmiyorum. Ha? Sen yemedin mi?
Yok ya.
Neden?
Bilmiyorum ki.
yemeyeceğim kanka.
Gece bir de otostop çektik. Arkadaşım biri bizi aldı. <laughs> Thank you. Bayağı camping araya getirdi. Bir sürü çadır var her yerde. Biz de buraya kurulacağız. Çimlere kurulmuyor mu acaba? Bir turlayalım bakalım.
Aa, tuvalet de var, süper. Tuvalet de var.
Çimler yasak galiba.
Anladığım kadarıyla çimler yasak aynen. E kurarız kaldırıma, ne olacak ki, mat var. Oğlum tüp var lan. Birinde.
Tamam. İçeride de yasak büyük ihtimal.
Atarız yol kenarına, ne olacak ki? Şunların yanına kuruluruz. Bu insanlar burada yaşıyor galiba ya. Niye çadır atıyorlar ki? Evsizler falan ya da. Aa, nargile var.
Oğlum karşıda ekipmanı var adamların.
Aynen. <laughs>
Nargilesinde.
He git qabaqdan yoluna gel yine.
Abi burada güvenlik sorun yapmaz değil mi? Polis, güvenlik.
Security.
Yok, polis işi yok.
Yok mu?
Polis iş yok.
Tamam. Tamam abi.
Yani burası yasak değil değil mi? Yasak.
Yok, burada rahat.
Yok, muşkil yok.
Ali Heste.
Şükran.
<laughs>
Bu tamam çadır burada.
Abi çok acayip bir yere geldik. Bu kocaman bir park. Dört tarafı her yer çadır. Ama niye olduğunu sordum abiye. Nevruz bayramından dolayı insanlar kamp yapıyorlarmış parkların çevresinde. Ya böyle her yer çadır, şu an karanlıkta belki görünmüyordur. Dört tarafı full çadır ya. Ama sadece çimen üstünde kurmak yasak. Sebebi illaki vardır, mantıklı bir açıklaması. Biz buraya kuracağız işte. Keşke ilk başta buraya gelseydik ya. Ama diğer şanların evde de güzel takıldık ya vallahi. Bu gece parktayız. <laughs> Tahran'ın altındaki yer değil mi?
Aferin.
Biz kuma gittik.
Yedi şey.
Mollalar vardı.
Çok.
<laughs> Aynen.
Saat göğünü istiyor.
Değil mi? Mollalar bizi pek sevmedi. Biz de buraya geldik.
Pes sen nereye? Oh, hoş gelmişsiniz. Biz elə oradan gelmişik elə.
Ha. Şimdi şeye döneceğiz. Ya yazda gideceğiz. Orada çöle gideceğiz. Kamp yapacağız.
Ha.
Çölde de çadır kuracağız.
Orada da mücaz müşkil yok.
Aynen. Sonra Tebriz.
Təbriz ki azad.
Tebriz'de herkes Türkçe konuşuyormuş.
Fars koymazlar gelesler.
Fars yok mu orada? <laughs> Azeri mi herkes orada?
<laughs> Hayır.
Tebriz'de.
Farsından aslında yaxşı deyirlər orada.
Ha. Bir de Kürt kısmı var değil mi?
Hayır.
Azeriler var yukarıda.
Aşağısı Kurd.
Türkiye'ye yakın kısmı Kürt, aşağısı Fars komple.
Hayır. Hayır.
Peki Arap var mı?
Ərəb yoxları yok.
Arap yok değil mi İran'da?
Ərəb yok.
Bilmediğim için soruyorum. Tamam abi.
Yo İran'da var elə Qumda ki getmişdi, Ərəb doludur.
Gum'daki mollalar Arap mı?
Mullalar var, Ərəb var, hamı yerdən var.
Aa. Tamam abi.
Bəli.
Belki çaya geliriz sana.
<laughs> Şam hazırdır. Buyurun baham şam yiyin.
Vay be.
<laughs>
Yemeğimiz var oğlum.
Ne yemek yapmış?
Hoş gelmişsiniz.
Var işte, ne varsa yeriz ya.
Nohut kokuyor kanka.
Bir zat var baham yerik de.
Nohut mu
Bamya mı?
<laughs>
yaptın abi?
Bamya mı yaptın? Nohut mu yaptın?
Deyirəm baham yerik.
Ha, boğam yiyerek. Bizde de ne var? Kavun var, beraber yeriz.
Nuşucan. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz abi. Buradayız biz, görüşürüz.
Muvaffaq olasın.
Hadi iyi akşamlar abi.
<laughs> Abi Azeriler çok tatlı değil mi ya? Pul nadoram.
<laughs> Günaydın. Biz Şiraz'da Çoho Feha Parkı'nda, Çoho Feha Parkı'nda kamp attık dün gece. Şimdi İsfahan yolu üzerinde kamp atacağız tekrardan. Ama nasıl bir yerde kamp atacağız? Yol üzerinde dağ eteklerinde bir sürü harabe evler vardı. Böyle kervansaray boyutlarında, böyle kale gibi. Hepsi bomboş. Onların içine gideceğiz. Bir tanesini seçip orada kamp atacağız. Şiraz'dan ayrılıyoruz yani. Şiraz böyle bayağı bayağı otantik bir yerdi. Ben en çok burayı sevdim şu an. Biraz Güneydoğu falan. Aa, biri kapı açıyor. Oha, içerideki hayata bak. <laughs> Şimdilik bu kadar yani. Geçtiğimiz yerden devam edeceğim çünkü kamp attığımız için şarj sorunumuz olacak. O yüzden çok fazla boş çekmemeye çalışacağım. Yani görüşürüz.